Şurada girinti kıstak var orada, onu yapmadın ya, baksana ya.
Dur bir rahat dur be abi, dur ya.
Ha, yavruyu büyük yaz. Yavru vatan. <laughs> Yavru vatan.
Ah. Abi 2 dakika güven kardeşine ya. Ne o surat ya?
Yok yok yok. Benim aklıma bir şey takıldı abi.
Ha.
Şimdi senin hiç kız arkadaşın olmadı ki abi. Bana böyle önerilerde bulunuyorsun.
Ha öyle mi? Bu mu yani problemimiz?
Budur abi.
Ha?
Takılıyor kafama.
Peki abi. Sen şimdi ayın varlığını kabul ediyorsun değil mi?
Tabii abi.
Ya. Hiç aya gittin mi?
Yo.
Yo ya. İşte bizim durumumuz da böyle işte oğlum. Yani benim böyle kızları yakından tanımam için sevgilim olmasına gerek yok ki.
Çok güzel örnek verdin abi. Olaya derinlemesine iniyorsun yani.
Sakın tabii.
Nüfuz ediyorsun.
Ya hiçbir şey olmasa arada en kötü Fashion TV izlemişliğim var.
Misal.
Ah.
Sen şimdi diyorsun ki bu haritayı gösterdik mi? Dövme misali. Rahmeli'yi bağlarız.
Ha, İstersen artık gerisini kendisine sor Kopilcik. Bak geliyor.
Kendine sorayım o zaman.
Kendine soruyor.
<laughs> Tut abi, tut tut. Rahmeli mi, rahmemeli mi? Yoksa hiç rahmemeli mi?
Ne yapan Kopilcik?
Ne yapayım aşkım, ne yapayım?
Saçmalama. Ne aşkı? Burada benden başka biri yok.
Ben de burada senden başka bir aşk göremiyorum. <laughs> Sana çok önemli bir şey göstereceğim.
Neymiş bakalım bu göstereceğin önemli şey Kopilcik?
Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Peki saçlar hazır mı?
Hazır.
Ta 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 ra ta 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 ra ta ta ra ta.
Bu ne Kopil?
Aşkımızın yuvası, Kıbrıs haritası.
Bak burada sadece Rum tarafı var. Hani Türk tarafı?
Hadi ya. Benim coğrafyam biraz zayıftır ama. Ha, dur, silinmiş.
Silinir tabii. Öyle sahip çıkmazsan böyle silinir gider işte haritadan.
Rahmeli, dur açıklayabilirim. Hepimiz kardeşiz Rahmeli. Gözünü seveyim ya. Ha, bir dakika abi.
Abi ne oldu ya? Denktaş yok diye mi sinirlendin?
Yok abi, Kıbrıs... Arif. Bence abi sen yavaş yavaş topukla. Yapıyorum abi. Hadi abi. Hadi ben kovalayayım, sen kaç. Gel abi buraya.
Ne abi?
Pikaçu, hikayeyi anlatmayı bırak da şuna bir baksana abi sen.
Ha söyle kardeşim. Bu ne abi? Oğlum yoksa tasdikname mi bu? Kardeşim tasdikname mi verdiler sana be?
Bir dakika abi. Şu tipe bir baksana abi. Şu çakala bir baksana sen. Hiç okuldan atılacak bir tipe benziyor muyum ben?
Hayır abi ben de o yüzden kontrpiyede kaldım yani. Bu ne abi?
Bu şans mektubu abi.
Ben yazdım, çaktırma.
Ne işe yarayacak abi bu?
Arif'imizi deli gibi gaza getirmeye yarayacak. Bizi deliler gibi eğlendirecek abi.
İyi olacak, hastanın doktor ayağına gelirmiş. Bak kim var orada?
Mini minnacık hedefimiz Arif.
Arif yürü.
Arkadaşlar, son dakika haberi.
Arkadaşlar, Son dakika haberi.
Bununla beraber her şey açığa çıkacak arkadaşlar. Beni can kulağıyla dinleyin. Özellikle Arif, sen çok iyi dinle abi.
Bir dakika ya. Niye ben özellikle iyi dinliyorum abi?
Bir sus abi. Bir dinle abi.
Ya ben?
Sen de.
Dikkat! Bu bir şans mektubudur. Bu mektuptan el yazısıyla çoğaltıp 777 kişiye gönderdiğiniz takdirde şansınız tahmin edemeyeceğiniz kadar açılacak. Ne dilerseniz 3 gün içinde gerçekleşecek. Dünyanın sayılı zenginleri arasına gireceksiniz. Veya istediğiniz kişiyle hemen evleneceksiniz. Bunu yapan Malezyalı bir adam 2 günde tam 500 bin dolar kazandı. Bu şans mektubuna inanmayıp 777 adet mektubu göndermeyenler zinciri bozduklarından dolayı 3 gün içinde büyük bir lanete uğrarlar. Başlarına büyük bir felaket gelecektir. Mesela Saddam yollamadı, başına nelerin geldiğini bütün dünya gördü.
Vay be abi, adamlar yazmış.
Adamlar değil be abi. Ben yazdım. Ne diyorsun Arif'im? Nasıl mektup?
Bir dakika ya. Sen mi yazdın?
Ya.
Oğlum niye böyle bir şey yapma gereği duydun ki? Bahar başına mı vurdu? Ben de bir şey sandım ha.
Sen ne iddiaya girmek için Arif'im? Ben diyorum ki Arif, benim bildiğim Arif bu mektuptan 777 adet Amil Bey'e yazdırtamaz. Heh, ben diyorum abi.
Bir dakika bir dakika, sen kendinde misin abi? Benim tanıdığım Arif Amil Bey'e bu mektuptan 777 tane yazdırır abi.
Her şeyin bir sınırı var abi.
Abi sen kendinde misin ya?
Kendimdeyim tabii. Koskoca okulun müdürü. Kolay değil o iş.
Var mısın abi?
Abi tamam, varım be. Varım. Ben yaparım. Benim adım Arif'se ben bu mektuptan Amil'e 777 defa yazdırırım.
Bravo kardeşim be.
Benim be. Helal Cesur kardeşim benim.
Bravo. Helal, hemen sen. Hemen, hemen Hemen, hemen.
Yürü be. Gördün mü nasıl aldı gazı?
Gazı aldı.
Döküldük.
Vallahi bittik abi.
Evdekiler oyacak beni. Yani zıvayın alsam yeterdi.
Ben zıvayını alsam göbek atardım be kızım.
Tabii canım. Öyle zıvayn deyip geçmeyeceksin zaten.
Ya aslında ben sorulara baktım da o kadar zor değildi.
Cevaplar zordu be Barbie.
Ya aslında hiçbir şey zor değildi de. Afet Hoca bu yazılıda ya bana çalışmadığım yerden çok sordu.
Yani kitabın her yerinden sordu diyorsun eleman.
Ya beyler onu bunu bırakın da. Bize sırf tarih kitabının içindekiler bölümünü sorsa yine çakardık yine çakardık abi ya.
Yani anlaşılan arkadaşlar hiçbirimizin sınavı iyi geçmedi öyle mi?
Yok. Pikachu'nunki iyi geçti.
Ya arkadaşlar ben böyle konu açılmasın ben ortalığı işkilendirmeyeyim diyorum ama sınavı da bize söyleyen Kerem'dir yani.
Ne yani? Pikaçu soruları biliyor muydu?
Yok canım, yapmaz öyle şey. Bilseydi bize de söylerdi kesin.
Ya yapmaz yapmasına da sınavı ilk onun bilmesi, sınavının deli gibi iyi geçmesi bana pek inandırıcı gelmiyor abi. Ya sonuçta bildiğimiz Pikaçu değil mi abi bu?
Nasıl yani? Soruları mı çaldı?
Afet Hoca kesin anlardı.
Ya Afet Hoca kardeşi geçsin diye torpil yaptıysa?
Yok. Arkadaşlar saçmalamayın ya, olmaz öyle şey. Daha kaç defa ders almamız gerekecek?
Ya tamam beyler kapatın artık konuyu. Bak kendi arkadaşımızdan şüphe edecek duruma geliyoruz yani.
Yani bence de. Arkadaşlar şimdi Cumhur Hoca'nın sözlüsü mü var?
Evet ya, bir de o var değil mi?
İnşallah beni kaldırmaz.
Vallahi Kopil abi ne durumdasın? Var mı bir şeyler bizde?
Var babacığım. Düşündük bir şeyler. Kopilmatik sayesinde sınav sözlü stresine son arkadaşlar.
Kopilcik nasıl olacak bu iş?
Bu elimde gördüğün pro sayesinde Didemciğim. Bu pro sayesinde bir Cumhur Hoca sözlüsünden daha şak diye yırtmış olacağız şerefsizim.
Ne yani? Derste pro mu içeceksin?
Süzüksün oğlum sen. Ben içmeyeceğim. Cumhur Hoca içecek.
Nasıl ya? Cumhur Hoca baba mı oldu?
Allah Allah, yormaya başladı yine beni ya. Şş, oğlum baksana buna. Bu Küba prosu, Küba prosu. D T T R T T R T R T R T R T T T T T T T R T R T T T R T T R T R T R T R T T T T T T T R T R T.
O kim be?
Ç.
Nasıl Ç? İsmi de bayağı kısaymış.
Bu Che Guevara değil mi?
Bak entel hemen atladı, hemen nasıl biliyor? Abi, Arif. Kafanda şöyle küçük kıvılcımlar uyanmıyor mu abi? Küba prosu, Küba şapkası ve büyük lider Ernesto Comandante Che Guevara. Cumhur Hoca'yı en zayıf noktasından vuracağız. Pit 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 pit.
Nereden?
Solundan abi, solundan. De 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 re de de re de re de re de re de de re de. Olay budur abi. Olay budur. İlk önce gireceğim Che Guevara'yla. Arkasından dayayacağım Fidel Castro'yu. En arkasından da Pro ile olaya girdik mi? Oho! Cumhur Hoca'da ne sözlü yapacak vakit kalacak ne de hal kalacak son tahlilde.
E iyi de o Fidel değil miydi?
Allah Allah ya. Aman canım neyse ne. Hemen atla. Entel dantel. Görüyor musun? Biz sözden yırtacağız ya. O bize yeter kızım. <laughs>
Selamun aleyküm çocuk.
Aleykümselam.
Oturun.
Hocam acaba bu ders Cumhur Hoca'nın dersi değil miydi?
Evet, ders saatlerini değiştirdik. Benden sonra o gelecek. Sen niye gömleğini giymedin evlat?
Evet hocam, biz de dedik o kadar kapan artık diye, bizi de dinlemiyor. Asi bu.
Öğretmenim benden duymuş olmayın ama bu minyatürün abdesti de yok.
Sen kalk bakayım ayağa kalk.
Ben mi?
Evet sen kalk. Ne o tişörtünün üstündeki resim?
Bu mu?
He.
Amcamın resmi. Kendisi şu anda kutsal topraklarda hac vazifesini yerine getiriyor. Çok sevdiğim bir şahsiyettir kendisi. Yani ben de hiç olmazsa dedim, yani buradan oraya nasıl bir şeyle şey.
Evet hocam, evet. Arkadaşımız şeyin, ne? Che Guevara'nın özbeöz yeğeni. Öz Che Guevara.
Allah korusun hocam.
Amin hocam, amin, Allah korusun.
Sen şimdi Ç'nin yeğeni misin yani?
Hocam şimdi şöyle oluyor. Şimdi benim amcamla Ç hac vazifesi sırasında müşerref oluyorlar. Çok sevişiyorlar böyle birbirlerine. Ondan sonra Ç.
Kapat sen! Dedi! Eşek herif! Çabuk giy gömleğini. Ç'ymiş. Dünyanın çivisi çıktı vallahi. Bir Mevlana, bir Fuzuli, bir Ahmet Yesevi dururken Ç'de neyin nesi oluyormuş? İnna sabirin.
Gül de kerim yollarına, gül.
Ah ah Kopilcik. Yüzmeyi çok özledim. Bilin bizim Kıbrıs'ta her taraf deniz. Kesin şimdi çok sıcacıktır orası.
Sorma Rahmeli, hiç sorma. Benim de canım bugünlerde sosum sosum sosyalleşmek, yüzüm yüzüm yüzmek istiyor Allah sen. İstiyorsan kapalı bir havuz ayarlayalım. Sonra bikinilerimizi falan da giyeriz.
Süper fikir Kopilcik. Ama tabii bir sorunumuz var. Benim ayacıklarımı soktuğum yerde senin boğulma ihtimalin var.
Ha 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 ha. Hemen de sokuştur lafı. Hemen fırsatını bulduğun zaman geçir lafı.
Tamam tamam. Sen de öyle bebecikler gibi hemen marazlanma. Hem yüzmeyi müzmeyi boş ver şimdi. Böyle açık hava konserine falan gitsek.
Tuh. Benim Teoman'a 2 biletim vardı. Verdik birilerine gitti. Ama istersen sana burada muhteşem bir konser verebilirim. Ne dersin?
Hayır, ben gerçek konser isterim ya. Yani böyle atmosfer falan isterim.
Tamam Rahmelim, ben de atmosferin kralını yapayım sana. Bak bir kuple söylüyorum. Sigarası yaldızlı, geliyor nazlı nazlı. Öyle bir yar sevdim ki yeni köylü Kıbrıslı.
Tamam.
Anas...
Sus. Yarın Kenan Doğulu'nun konseri var. Sen oraya iki bilet bulsan, baş başa gitsek ne de? Hem ben Kenan Doğulu'yu çok severim Kopilcik.
Ya beni? Beni sevmiyor musun? Ha? Seviyorsan öpsene beni. Hadi Rahmeli. Ya küçücük bir öpücük istiyorum. Sadece. Oo, aşkım! Oo, aşkım!
Elemanlar çok yakıştınız ya.
Ne bak Kopilcik.
Vay be Kopilim. Sen resmen bir kız için gülücük oldun lan. <laughs>
Ne alakası var abi ya? Allah Allah. Ya, bir rahat ver. Bir huzur verin ya. Bir huzur verin. Pis.
Bak duygulandı.
Ya. Kırdık.
Yıkıldı. Yıkıldı küçük dev adam.
Aa.
Küçük Al Pacino gel.
Yapma be Kopilim be.
Çok dertliyim abi. Ya Rahmeli Kenan Doğulu konserine gitmemizi istiyor ama... Ya Allah sizi inandırsın. Bir kuruşum yok ya.
Bana bakma. Bana ağlama abi. Yeter ya.
Hadi oğlum 5 saniye önce dudakları uzatıyordun ya.
Evet abi sen ne dönek adamsın ya.
Hı.
Dansöz olmuş oğlum bu, dansöz.
Doğru. İyi de abi bu Kenan Doğulu konseri ne zaman ya?
Yarın abi. Tuh! Konserde tam ders saatine denk gelmiyor mu abi? Yani açık hava konseri, gençlik şekli falan. Ama işte devam zorunluluğu var ya bizde. O sakat abi. O yüzden sınıfta kalmamak için gitmeyin bence. Harbi söylüyorum. Damsız da almıyorlar.
Anlaşıldı abi.
Ha.
Kopilcik Miss Kıbrıs Türk kesimi güzeli Rahmeli ile yalnız kalmak istiyor. Peki biz Kopil'i yalnız bırakır mıyız?
Tabii ki hayır.
Hayır. <laughs>
Zaten bu güzelim bahar havasında ders yapılır mı? Hiç yapılmaz ki. Hem sana ne? Hatta kime ne? Aşk kolay mı bu devirde?
Bir saniye. Bir konuşabilir miyim?
Herkes kendi derdinde, kıymet bilen yok.
Beyler. Bir dakika. Bir şey söylüyorum. Nasıl gidin?
Üzülen çok ne mutlu.
Ya abi çok kalabalık olur orası ya. Hem ben aradan sıyrıldım girdim. Sizin yaşınızı tutuyorum bakalım. Afet Hoca'ya ne diyeceğiz? Ha? Allah Allah ya. Söyle aşkı dedin mi? Şöyle bir...
Keyifle bırakmadılar ki.
Sen onu bunu bırak Kopil. Ne oldu bizim konser?
Ne demek ne oldu Rahmelim? Ne demek ne oldu? Sen şimdi bana diyeceksin ki aşkım Kopil, hayatımın anlamı Kopil. Ben seninle beraber Kenan Doğulu konserine gitmek istiyorum diyeceksin. Ve ben sana bilet ayarlamayacağım ha. Öyle mi? İşte Kenan Doğulu kim? Julio Iglesias'ı ayağına getireyim. İşte Orta Asya'ya yürüyerek geri döneyim. İşte kölen olayım. İstersen öldür beni.
Yeter Kopil. Çok laf az iş. Hani biletler?
Buyurun efendim. Kenan Doğulu konserine 2 bilet.
Ver bakayım. Yaşasın Kopilcik, konsere gidiyoruz. Ama erken gidelim, önden yer tutalım. Çünkü sen arkadan göremeyebilin hani boyun.
Omzuna çıkarım. Ha?
Tamam, sırnaşma.
Ha, tamam tamam. Seni ilk derste kaçırıyorum Rahmeli'ciğim.
Tamam.
Hem bizim için bir nevi alıştırma olur. Ne dersin ha? Senin için devamsızlıktan kalmayı bile göze alırım. Cilveli Rahmelim.
Yok yok, merak etme sen. Senin yokluğunu fark edeceklerini hiç zannetmem. Bacak kadarsın. Ama gene de biletler için mersi çok. Oh! Kopil. Kendine gel Kopilcik. Hadi bay bay.
Ah, aşkım aşkım diye ağlayacaksın.
Tamam. O zaman siz bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Hı hı. Tamam. Peki ben sizden haber bekliyorum. Oldu. Hı hı. Evet. Peki. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hı hı. Görüşmek üzere.
Ne haber?
Ama sabahtan beri aradım 10. yer. Hiçbirinden de olumlu yanıt alamadım.
Ben de öyle. Bir sürü yere gittim, bir sürü yere aradım. Hepsi dolu. Ya bunlar gerçekten dolu ya da bizlere ayıracak 2 saatleri yok o değerli saatlerinin içinden. Neyse canım, biz umudumuzu kesmeyelim. Ummadık yerden bir şey çıkacaktır. Biz aramaya devam edeceğiz. Bu arada bu Yeliz Hanım'dan ne haber? Teşrif etti mi okula?
Aa, sabah evinden de aradım ama maalesef ulaşamadım.
Ama ben ona öyle bir ulaşacağım ki o da şaşacak. Bugün ders bitimine kadar bekliyorum. Ondan sonra ben yapacağımı bilirim. Gelmezse tabii.
Abi ne oldu olmuş şimdi 2 saat top mu oynayacağız ya?
Beyler, onu bunu bırakın da ders Fidan Hoca'nın dersi ya.
Bas.
Çelik yelekler giyildi mi?
Abi ben en çok niye mutluyum biliyor musunuz? Böyle beden dersi olduğu için kikirik gelip de Fidan Hoca geliyor ki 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 yapamayacak oğlum. Ders beden, rahat olun.
Deli abi deli.
Arızalı oğlum o, arızalı.
Oğlum ben artık yorum yapamıyorum ya. Beni bitirdi, tükendim ya.
Beyler şuuru kaybetmiş, fazla konuşmaya değmez.
Arkadaşlar, Arkadaşlar, Fidan Hoca geliyor. Fidan Hoca geliyor.
Abi lafın üstüne geldi işte ya.
Kikirik! Kızım kendine gel. Hu! Dışarı çıkıyoruz dışarı. Ne Fidan hocasının gelmesi, ne kikikisi ya.
Oturun. Erkekler ayağa kalksın. Siz ayakta kalacaksınız.
Biz niye ayakta kalıyoruz öğretmenim?
İleride evlendiğinizde karılarınızı sabah akşam çalıştıracaksınız. Siz yan gelip yatacaksınız. Onun için şimdi sizi ayakta tutuyorum.
Mantıklıymış.
Öğretmenim, çok affedersiniz ben bir şey soracağım. Ders beden dersisi, niye dışarı çıkmıyoruz?
Görüyorsunuz hava kapalı. Her an yağmur yağabilir. Onun için bugün beden eğitimi dersini sınıfta yapacağız. İşte bu kadar.
Kopil. Oğlum Kenan Doğulu'nun konseri açık hava değil miydi? Yağmur yağarsa ne yapacağız abi?
Abi ne alakası var ya? Bugünlük güneşlik havada niye yağmur yağsın ya? Paranoyaklaşma ya.
Evet. Şimdi bir yoklama yapalım şöyle. Şöyle bakıyoruz. Bütün kız öğrenciler gelmişler. Erkek öğrencilerin hiçbirini göremiyorum.
Biz buradayız.
Bir şey duyuyor musunuz kızlar? Aferin yavrularım benim.
Ortegacığım, bu işkenceye bir son vermenin zamanı geldi abi.
Ne yapacaksın?
İş başa düştü. İş başa düştü.
Ne yapacaksın abi?
İş başa düştü abi. İzle ve gör. Öğretmenim. Ben dışarı çıkabilir miyim?
Niyeymiş o?
Annem.
Ne olmuş annene?
Babamla geçenlerde ayrıldılar. Yani şiddetli geçimsizlik. Özgür bir kadın olmak istiyorlardı. Haklı tabii yani. Ayıptır söylemesi. Beni de bir kız gibi yetiştirdi. Hamaratımdır da. Evde yalnız kalmasını istemiyorum. Bulaşıklı çamaşırlı bir yardım etmek istiyorum.
Aferin ona. Çıkabilirsin evladım.
Ay çok pardon. Dayanamıyorum. Ben çıkıyorum.
Kopil galiba bir şeyler düşünüyor.
Kurtulacağız galiba.
Gel.
Hocam, hocam yetişin. Sokakta bir adam karısını hunharca dövüyor.
Nerede?
Arka kapıda, arka kapıda. Yetişin öğretmenim. Kurtarın kadını.
Siz burada durun, ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Çek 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 çek. Kendisi küçük, yüreği büyük arkadaşım benim be.
Kızlar hazırlanın. Okuldan kaçıyoruz. Güzeller içinde sen seni seçtim.
Helal olsun.
Kalbimi sana, ben sana.
Şşş. Tamam tamam yeter, geyiği bırakın oğlum. Oğlum Fidan Hoca geri dönmeden tüyelim hemen inceden. Hadi hadi hadi.
Beyler.
Beyler siz kaçın. Ben Rahmeli'yi alıyorum.
Sen nasıl alacaksın abi Rahmeli'yi dersten nasıl çıkartacaksın?
Onu da düşündük baba. Onu da düşündük. Müdür çağırıyor diyeceğim.
Vay be.
Hadi hadi kaç.
Şşş, beyler, beyler aşağıda Tulip abinin orada buluşalım, tamam mı?
Tulip abi.
Tamam hadi
tamam mı? Tulip. Tulip'e kopun siz, ben geliyorum.
Kopil. Nereye gidiyoruz abi?
Abi gel.
Hadi ya.
Vallahi abi. Hadi görüşürüz.
Evet.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol abla. Sağ ol öğretmenim.
Nerede bunlar?
Abi Amerika'daki taksilerin hepsi sarı mı abi?
Ortam nasıl abi? Sarışın falan fazla mı orada?
Quentin Tarantino'yu gördün mü?
<laughs> Oğlum manyak mısınız? Aynı burası işte. Hiçbir farkı yok ki abi. Herkes bildiğiniz gibi taksiler de sarı normal.
Allah Allah.
Abi sen onu bunu bırak da sen bizi çok sağlam yedin ha.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama geldiğimiz bir belli olsun değil mi?
Aşkım benim. O koltuk değneklerinden kurtulacağını biliyordum. Çok sevinçliyim, çok.
Benim sayemde hoca. Benim sayemde. Amerika fikrini veren benim abi. Bu çocuğun böyle rüzgarın oğlu gibi koşmasını sağlayan benim. Gün gelir ben kardeşime yardım ederim. Gün gelir o da menajerine yardım eder.
Doğru Kopil'im. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence seni de Amerika'ya yollamak lazım abi.
Tabii abi.
Çünkü bak benim kaldığım hastanede ruh ve sinir hastalıkları bölümü harika. Böyle hayal görenlere inanılmaz yardımda bulunuyorlar. <laughs>
<laughs> Amerika yaramış baba. Espriler falan. <laughs> Komedyen olup çıkmışsın lan. Arnold Schwarzenegger.
Millet ahuyu bırakın da Ortega'nın gelmesi ve mezun olmamız şerefine bir organizasyon yapalım diyorum.
Çok doğru. Çok doğru. Eleman doğru söylüyor. Şöyle 11B'nin şanına yakışır bir şaka yapalım derim.
Arkadaşlar öyle bir şey yapalım ki herkes senelerce 11B'yi konuşsun.
Oho, ben programı hemen hazırladım bile. Çıktı bari be.
Arkadaşlar çifte kutlama yapacağız. Sizin haberiniz yok yine.
Kopilim 11B TV'nin programını açıklar mısın lütfen?
Hemen açıklıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, 11B TV'nin programı. Sabah İstiklal Marşı saat 7'de Kadının Fendi Erkeği Yendi programıyla Beton karşımızda. Arkasından saat 10'da Törpü Ceyhan'la işitme engelliler için haber bülteni ve günün bombası son olarak İcraatın içinden programında canlı yayında Amil Sağlam o çok sevdiği ceylan derisi koltukla bütünleşecek.
Evet arkadaşlar, bütünleşme işleminin gerçekleşmesi için gerekli olan malzemeler de temin edilmiş bulunuyor.
Yalnız Arif'im, şimdi bu silikon işe yarayacak değil mi abi? Sevda Demirel'in silikonları gibi başımıza patlamasın. <laughs>
Bravo. Amerika'ya gidildi, hemen Amerikan esprileri de kapıldı. Welcome be.
Tomex.
Hadi elemanlar, lafı fazla uzatmayın da şu görev dağılımını yapalım.
Arkadaşlar, görev dağılımını yapıyorum. Dinle burayı. Sessizlik. Kızlar, siz Amil Bey'in odasına girip bir bahane bulup onu odadan dışarı çıkartıyorsunuz. Ki bu kızlara beton sen de dahilsin.
Eleman.
Lafını unutma. Lafını unutma, balla kesiyorum. Devam ediyorum. Erkekler tayfası olarak ki bu tayfa cesur, cengaver ve aynı zamanda işini bilen erkekler oluyor. Amil Bey'in odasına girip gizlice silikonu ceylan derisi koltuğa boca ediyoruz. Ve Amil Bey'i hayatının sonuna kadar oraya yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz.
Bravo. Arkadaşlar, 11B aşkına herkes toplansın. 1, 2, 3.
Hocam çabuk gelin, çabuk gelin, koşun. Kızlar tuvaletinde yabancı adamlar var hocam.
Yabancı adamlar mı?
Yabancı adamlar mı?
Evet hocam, çok korktuk, ne olur gelip bir bakın.
İnna sabiri kimmiş bunlar? Yürüyün bakalım.
Gidelim arkadaşlar. Gösterelim günlerini son tahlilde. Gösterelim günlerini. Yürü.
Nerede bu huzursuz düşmanlara? Pis zındıklar! Ben onlara gösteririm. Adi sapıklar!
İçerideler hocam, tuvaletlere girmişler. Bangır bangır sesleri geliyordu.
Evet, bize bir şey yapacaklar diye çok korktuk öğretmenim.
Hadi buyurun girelim.
Önce siz buyurun efendim.
Ben saygımdan giremem. Buyurun siz.
Müsaade edin efendim, müsaade edin. Ya Settar! Destur! Allah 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 Allah!
Aferin kızlar oğlum. İyi boşalttılar odayı.
Vallahi be. Evet arkadaşlar, planımızın bu müstesna köşesine geçmeden önce kurdeleyi kesmek üzere Sayın Keramettin Güçver...
Hadi abi çabuk ol. Gelecek şimdi Amil. Hadi çabuk ol. Hadi,
Tamam abi ya, 2 dakika merasim yaptık.
Hadi merasimle başlayalım hadi.
Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, sıradakini alayım. Geliyor. Buyurun. Temsili, temsili. Devir teslim lütfen. Hadi artık. Temsili bir sıkış alalım lütfen.
Hadi hadi. Abi biz bunu niye yapıyoruz? Ver ver ver. Tamam. Hadi, hadi beyler, hadi hadi hadi. Budur abi, budur, şaka budur.
Kızım evladım kimse yok içeride.
Aa, emin misiniz? İyice baktınız mı hocam?
Nasıl haberin yok kimse kızım içeride?
Hidayet Hoca senin abdest de boş yere sakatlandı. Ha?
Evladım emin misiniz gördüğünüzden?
Eminiz öğretmenim. Herhalde kaçmışlar.
Bu okulda sıkı yönetim ilan ediyorum. Emperyalist saldırılar bizi yıldıramaz.
Aklın fikrin cuntada be adam.
Bir daha gelsinler onları yakalamazsam şerefsizim.
Şerefsiz amirim.
Kaçtılar ya. Ya bir daha gelirlerse?